Merhabalar arkadaşlar. Bugün Trove'da ejderha rehberi yapacağız. Yanımda Yunus var.
Merhaba.
Bugün e, şimdi öncelikle ejderha nedir ondan başlayalım. Ejderha oyunda Z'ye bastığınızda gelen, onun dışında C'ye bastığınızda sol aşağıda mount olarak gözüken bir ne denir? Yaratık denir. Ve hani bunlardan oyunda bir
Yaratık mı? Sen ejderhalara yaratık mı diyorsun?
yaratık tabii ki.
Sensin yaratık.
<laughs> Şimdi oyunda bir sürü ejderha var. Tabii ejderhalardan bir sürü var.
Ejderha. Lütfen.
Ve hani bunları çeşitli yollarla elde edebiliyorsunuz. Onları göstereceğiz. İşte nasıl e, elde edebilirsiniz, elde etmek için gereken eşyaları nasıl kasabilirsiniz, onları göstereceğiz. E, öncelikle ama ejderhayı aldığınız zaman ejderhalı hayla nasıl uçabilirsiniz onu göstereceğim. E, normal bir şekilde yukarı zıpladınız. Sonra boşluğa bastınız. Baktınız aşağı doğru gidiyorsunuz. Acaba neden? Neden Yunus?
Basılı tutmak gerekiyor çünkü.
Çünkü boşluğa basılı tuttunuz ve süzülmeye başladınız.
Basmakla olmuyor.
Sonra elinizi çektiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmıyorum ve kendi otomatik gidiyor. W'ye vesaire basmanıza hiç gerek yok ya da herhangi bir tuşa. Otomatik gidiyor. Sadece mouse'la böyle sağa sola yaparak işte yön verebilirsiniz. Ya da böyle A D tuşlarına basarak sağa ya da sola yön verebiliyorsunuz. Tabi ejderha ateş etmesi için de sol tıkla şöyle ettiğiniz gibi ateş ediyor. Evet, ejderhayı nasıl kullanabileceğinizi anlattım. Şimdi ejderhayı elde etmeniz için gereken, e, en önemli şeylerden birisi Dragon Coin. Bu Dragon Coin'i nasıl elde edebiliyoruz? Bunlardan ilki ve en önemlisi saat başı gelen, e, Collection Challenge'lar oluyor. Şöyle ekranda gördüğünüz gibi sağ üst kısımda Collection Challenge diye gözüküyor. Bunların yirmi dakika süreleri oluyor her birinin. Öyle değil mi yani? yirmi dakika hepsinin süresi var.
Aynen.
Şu
Dungeon Challenge'ında, Collection Challenge'ında yirmi saniye süresi, şey yirmi saniye diyorum.
<laughs> yirmi dakika.
yirmi dakika süresi var.
Şurada yazıyor zaten de süresi. Ee, ekranda gördüğünüz gibi ortada kırmızı bir şey oluyor. Hub'da, yani en baştaki yerde. Oraya girdiğiniz zaman oradan kasıyorsunuz ve, e, atıyorum şu sağ yukarıdaki şey sizde gözükmüyorsa şimdi size göstereyim. Burada, e, I'ya bastığımızda bu aşağıda repeatable var ve burada challenge kısmında always show diye bir şey var. Bunu aktif etmeniz gerekiyor ki burada size gözüksün. Bunu hallettikten sonra ya da işte bu sizde olmayabilir, yani direkt gözükebilir. Bunu yapmak zorunda kalmayabilirsiniz de. Ee, içeri girdiğinizde böyle gördüğünüz gibi sizin ne kadar skor yapmanız gerektiğini ve bir sıralama görüyorsunuz burada. Burada sıralama önemli değil. Önemli olan sizin ne kadar burada toplayabildiğiniz. yüz artı toplarsanız eğer en fazla ödül alıyorsunuz. otuz toplarsanız ilk ödül. Burada ödül seviyeleri var. Ee, tabii ki en fazla toplamaya çalışın her zaman.
Burayı bitirdikten sonra ise e, hatta şöyle en fazla topladığımızı da gösterdik burada. Burada mesela en fazla topladığınızda burada direkt e, level dört earned diyor. Yani hepsini almış oluyorsunuz. Exit deyip ana e, hub'a döndüğünüzde sizin L'de yani e, claim kısmında ödülleriniz geliyor. E, burası da bu fotoğrafta e, bu Dungeon Challenge'a girdiğiniz kısımdaki, pardon, Collection Challenge'a girdiğinizdeki e, coinleri topladığınız yerler. Bunları toplayarak skorları elde ediyorsunuz. Tabi burada sarıları var. Bu sarılar daha fazla veriyor normallere göre. Normaller bir veriyor. Sarılar ise beş veriyor. Bunları toplayarak skorları elde ediyorsunuz. Ve e, şimdi geldik diğer bir coin kasma olayına. Bu da gördüğünüz gibi sağ tarafta Desert Frontier e, map'inde bir şey istiyor. doksan dokuz tane kesmemiz gereken. Bu da Dungeon Challenge oluyor. E, burayı da Yunus anlatsın birazcık. Ondan dinleyelim.
Şimdi Neon City'ye kadar, Neon City de dahil olmak üzere bu ilk beş harita ya da altı harita oluyor sanırım.
Hı hı.
Bu haritalara girerek e, Dungeon Challenge yapabiliyorsunuz. Şimdi sağ tarafta gördüğünüz iki tane bonus karakter var. Bunlardan bir tanesi Van Guardian, bir tanesi de Shadow Hunter.
Yeşil olarak gözüküyor.
Şimdi e, bizim bulunduğumuz bu char Shadow Hunter char'ı, yani bonus karakterlerimizden bir tanesi. Şimdi bonus karakterlerle bu Dungeon Challenge'a katıldığımızda normalde haritaların verdiğinin üç katı sayıyor. Yani e, en baştaki ödülü almak için aslında e, Dungeon Challenge'da beş tane yapmak gerekiyor. Ve iki tane dungeon tamamladığınızda üç üç altı olduğu için altı puanı elde ettiğinizde ilk ödülü alıyorsunuz. Onun dışında ilk temel altı harita dışında, yani Neon City'ye kadar olan haritalar dışındaki Uber yedi, Uber sekiz ve Uber dokuz normal haritaları var.
Onları da gösterelim.
Eğer bu haritalarda normal karakterle yaparsanız beşer beşer sayar. Eğer bonus karakterlerle yaparsanız on beşer on beşer sayar Dungeon Challenge'da. Yani üç beş tane sadece yaparak e, bu Collection Challenge'ı tamamlayabilirsiniz.
Aynen.
Ama bonus karakterle olmanız ve e, bu bonus karakterle Uber yediye, sekize ve dokuza gidebiliyor olmanız önemli.
Aynen öyle. Burası da e, map'in bu kısmında gözüküyor. Yani C T R L A'ya bastığınızda şu üç map dediği gibi on beş x alıyorsunuz bonus karakterle. Diğerleri de şuradaki e, map'e kadar şu map'lerin hepsinde e, Dungeon Challenge'lar geliyor. Şimdi bir de oyunda satın alma özelliği var. N'ye bastığınızda e, store açılıyor. Her oyunda olmazsa olmaz. E, Dragons'a girdiğinizde burada beş tane Dragon Coins alabiliyorsunuz. Biz hepsini alacağız şimdi. Tüm paramızı buna yatırıyoruz Yunus, değil mi?
Aynen öyle. Çünkü bugün Dragon yapmayı da göstereceğiz. Onlar da bize lazım olacak.
Bunun tek sıkıcı yanı teker teker almak zorundasınız.
Ve uğraştırıcı. Ben bunları alıp geliyorum. Evet, hepsini aldık. Bunu da L'de görebilirsiniz kaç tane aldığınızı. Biz de bu kadar aldık. Bayağı bir aldık. Evet, diğer bir yöntem ise tomlar. Ee, tabii tomların daha detaylı bir rehberi gelecek ama biz şimdi size iki tanesini göstereceğiz. Bunlar zaten bize Dragon Coin verenler, e, veren tomlar olacak. C'de tomlar kısmında gördüğünüz gibi, e, iki tane burada, hatta daha fazla tomumuz var ama bizim iki tane tomumuz bize Dragon Coin verecek. Birisi on beş coin veriyor gördüğünüz gibi, diğeri ise yirmi beş Dragon Coin veriyor. Bu yirmi beşliği satın alabiliyorsunuz. Gene, e, o store kısmında, Dragon kısmında. Bu diğerini ise Mastery ra-, aynen, Mastery rankımızı yüz yaparak alabiliyoruz.
yüz.
Onu da şu kısımdan bakabilirsiniz, yüzlük kısımlarda. En aşağıda oluyor. Şöyle en aşağı inelim. Gördüğünüz gibi oluyor. Burada görüyorsunuz. Bu da bize kaç veriyor? on beş veriyor tabii. Şu an bizde var. Bunu etkinleştirdiğinizde sağ üstte görüyorsunuz. Orada bir bar var. Onu doldurduğunuzda size Dragon Coin'i veriyor. Şimdi gidelim, tamamlayalım ve gösterelim. Evet, şimdi, eee, geldik bir tane dungeon'ımıza ve gördüğünüz gibi yaratığımızı öldürdüğümüzde sağ üstte bir tik işareti geldi. Yani L'de on beş tane burada gördüğünüz gibi, e, Dragon Coin'imizi aldık. Bu tomumuzdan aynı zamanda Trove of Wonders diye bir şey aldık. Bunu satabilirsiniz, açabilirsiniz. Satmakta on bin flux neredeyse, işte dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane alıyorsunuz. Şimdi, e, diğerini tamamlayacağız. Onu da şimdi tomumuzu değiştireceğiz. Buraya bastıktan sonra oradaki tomumuzu bulup üzerine tıkladığımızda tomumuz değişmiş oluyor. Ve gördüğünüz gibi barımız sıfır neredeyse. Şimdi bunu da tamamlayıp geleceğiz. Ve bu arada map fark etmiyor. Biz şu an ilk map'e girdik. Hani hızlı hızlı hemen bulalım, keselim, halledelim diye. Siz de istediğiniz maplerde takılarak tabii ki bunu yapabilirsiniz. Evet, bunu da tamamladık. Bu da L'ye gördüğünüz gibi yirmi beş tane Dragon Coin geldi. Bu arada bu tom, e, satın alarak size gelen bir şey. Ne yapın edin, yemeyin, içmeyin, bunu alın. Yani Yunus'un tabiriyle. Bayağı ö-, yemeyin, içmeyin, bunu alın.
Sloganımız bu.
Bu çünkü bayağı iyi veriyor yani.
Önemli.
Aynen, altı haftada fiyatını karşılıyor. Çok önemliymiş. Evet, bu Dungeon Challenge ve Collection Challenge'dan elde ettiğimiz kutuları şimdi biz açacağız. Buradan da elde edebiliyorsunuz tabii ki. Bunların içinden de sizlere coin verecek. Bizde bayağı bir var. seksen tane var. Yunus biriktirdi. Evet Yunus. Hadi bakalım kaç tane çıkaracağız. Aynı zamanda bir kutu açılımı tarzı da olacak. seksen tane Dragon Cage kutusu az bulursunuz bence.
Aynen.
Açıyorum Yunus. Hazır mısın?
Bu arada içinden e, bir tane, iki tane, yirmi beş tane çıkma ihtimali var. Onun dışında bin beş yüz flux çıkma ihtimali de var sanırım. bin beş yüz ya da iki bin beş yüz, şu an emin olamadım. O yüzden böyle söylüyorum.
Hı hı.
Açalım.
Şu an iki iki çıkardım. bir, iki, iki, bir, iki bin beş yüz flux çıktı mesela. Auto open diyeyim mi ya? Bir tane daha flux çıktı. Bence auto open dedim.
Auto open de.
Flux çıkıp duruyor. Ve yirmi beş taneyi aldık gördüğünüz gibi. Karma barı doldurduk çünkü. Karma barı doldurduğunuzda yirmi beş alıyorsunuz. Tabi şansa bağlı da yirmi beş çıkma var değil mi?
Aynen, şansa bağlı olarak yirmi beş çıkma ihtimali de var. Bar dolarsa da
Oo, yirmi beş çıkardık dar, bar dolmadan. Gayet güzel. Şimdi devam. Ve barı doldurduk. Bir yirmi beş tane daha aldık.
güzel güzel epey kastık bugün.
Bugün bayağı kastık ve şimdi kaç tane kastığımızı hemen size hesaplayıp geliyoruz. Evet, kutu açılımından yüz altmış bir tane coin kastık. Onun dışında da bugün toplam kaç Yunus?
iki yüz seksen altı, bunlardan kırk tanesi tomlardan kasıldı. seksen beş tanesi de parayla marketten satın aldık. Epey bir Dragon Coin etti.
iki yüz altmış bir.
iki yüz seksen altı.
iki yüz seksen altı mı? Gayet güzel.
Hı hı.
Şimdi bunları da kullanacağız tabii ki. Boşa durmayacaklar. Ki bu kadar fazla Dragon Coin kasmak hani bir günde yapabileceğiniz bir olay değil. Hani belki haftada bile yapabileceğiniz bir olay değil. Yani çok oynamadığınız takdirde. Bence gayet iyi. Evet, cuma günleri yapabiliyoruz. O da, e, oyunda bir Dragon etkinliği oluyor o gün. Hani her güne özel bir şey var.
Yok. Dragon etkinliği olmuyor ama gelen Dragon Coin etkinlikleri, yani Collection Challenge'da, Dungeon Challenge'da tamamladığınız zaman size normal günlerde verdiği ödülün iki katını veriyor. Yani iki tane kasa alıyorsunuz ya da iki tane Dragon Coin alıyorsunuz. O şekilde devam ediyor.
Aynen.
O yüzden bayağı karlı oluyor.
Aynen öyle. Şimdi. Evet. Bugünkü videomuzda Dragon Soul ve Fragment'ı mı anlatacaktık Yunus?
Hayır, Primordial'dan anlatacağız.
Ha, Primal'ı anlatacağız. Ee, yoksa çok uzayacak. Onu da ikinci partta gelecek. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi Dragon Soul'ları nasıl yapıyoruz Yunus?
Şimdi toplamda sekiz tane olması gerekiyor. iki, dört, altı, yedi, sekiz tane. Ee, bu arada baştaki ikisi de Azulian, karışmasın.
Hı hı.
Onun dışında sekiz tane yapılabilen Dragon Soul'la yapılan, e, ejderhalarımız var. Bugünkü videomuzda biz Moonwing yapıcı-, yaparak göstereceğiz mantığını.
Okay. Moonwing.
Şimdi evet, Moonwing şey kaçıncı oluyor? altıncı sıradaki.
Tamam, buldum.
Evet, bundan şimdi bir on tane yapalım Mustafa.
on tane hemen yapıştırdık. Craft ettik. Yavaş yavaş oluyor. Neden on tane yaptık ama Yunus? Niye daha fazla yapmadık?
Şimdi kullandığımız zaman bunu daha net zaten göreceğiz.
Okey. on tanesi oldu.
Tamam.
Nereye geliyor?
O zaman şimdi
Okey abi. Envanterde direkt gözüküyor. Gördüğünüz gibi on tanesi burada var. Şimdi bunlara sol tık yaptığımızda gördüğünüz gibi şekil şükür şeyler oluyor. on taneyi de direkt basıyoruz. Şurada basayım.
bas bakalım.
Şurada basayım da şekil gözükecek. Ve on taneyi bastık. Yeni bir şey geldi L'ye. Onu da gördüğünüz gibi ejderha kafası, elisi vesaire bize bir şeyler geldi. Bunları claim all dedik. Hem mastery puanımızı arttırdı hem de bize bir dragon gelmiş oldu.
Gelen dragonumuz henüz yavru dragon.
Aynen, bayağı.
Yani Fledgling dragon. Bayağı küçük bir dragon. Hemen buna binerek gösterelim.
Adı neydi? Bir daha söyle.
Ee,
Aynen. Moonwing. Böyle tıkladığımızda zaten aldık şu anda ve Z değil. Aynen, Z'ye bastığımızda gördüğünüz gibi şöyle bir dragon. Minnacık bir şey yani.
daha yavru, minnacık.
Uçamıyor. Hani sadece böyle yürüyebiliyorsunuz. Ateş vesaire tabii ki edemiyorsunuz.
Evet.
Şimdi
Kanatları kırık deniyor buna.
aynen, kanatları kırık şu anda. Kanatları yok. Ee, tabii bunu geliştireceğiz. Nasıl geliştireceğiz Yunus?
Şimdi bir kırk tane daha yaptığımız zaman geliştireceğiz.
Gene aynısından.
Şimdi aynen aynısından kırk tane daha basmamız gerekiyor.
Moonwing'den.
Bunun mantığı şu.
kırk tane.
on tane bastığınızda yavruyu alıyorsunuz. Onun üstüne elliye tamamladığınızda, yani kırk tane daha bastığınız zaman kanatları açılmış olanını alıyorsunuz. Bundan sonra bir elli daha basıp yüze tamamladığınız zamansa en büyüğünü alabiliyorsunuz. Küçük olan sadece doksan movement speed'e sahip.
Yani o.
Böyle, e, oyunun başındayken alırsanız eğer bayağı bir katkısı olur.
Hı hı.
Çünkü sizin karakteriniz kırk beş movement speed'e sahip ve ona göre bayağı hızlı oluyor. Ve bu sayede etrafta dolaşmanız çok daha kolay oluyor. Uçamasa bile sadece yürüme hızı sayesinde bile alabilirsiniz. Zaten on tane istemesinin mantığı da bence bu. Kolay yapılıyor olması. Ondan sonra tabii ki zorlaşıyor.
Yani
elli tane tamamlamanız gerekiyor. Sonra da yüze tamamlamanız gerekiyor. Şu an kırk tane daha yapıp, e, bir elliye tamamlayıp gösterelim.
şu an elli tane, yani kırk tanesi oldu. Evet, bu kırk taneye de tıklayacağım şimdi Yunus, değil mi?
Aynen öyle. Yine şekil şükür
kırk taneye de şekil şukul gördüğünüz gibi etrafımızda bayağı jigs oluyoruz hani. Ve gene bir L'ye bastığımızda gördüğünüz gibi bayağı bir şey geldi bu sefer. Hani bunların böyle teker teker bakabilirsiniz. Tabii şimdi Dragon'umuza ne oldu? Gene C'ye basıp e, burada Mount kısmına tıkladığınızda buraya gene Moonwing Dragon'un daha gelişmiş hali, yani yüzlük böyle zaten birazcık daha büyük. Ona tıkladığınızda şimdi ona geçtik. Gene Z'ye bastığımızda gördüğünüz gibi kanatları geldi. Ve artık bununla biz uçabiliyoruz. Fakat ateş edemiyoruz.
ateş edemiyoruz.
Ateş, bakın sol tıka bastığımda düşüyorum.
Sol klik yaptığın zaman
Şimdi ise Yunus kaç tane yapacağız ki bunu geliştirebilelim?
elli tane daha yapacağız ve yüze tamamlayacağız.
Yani bir tane e, Dragon'u full geliştirmek kaç tane mal oluyor? yüz tane değil mi?
Totalde yüz tane e, soul yaptığınız zaman e, bir, bir dragonun tamamını elde etmiş oluyorsunuz.
Şimdi elli tane daha yapıyoruz değil mi Yunus?
Tabii elli tane daha yapıyoruz.
Bastım.
Bunu yapana kadar e, şöyle bir şey de söyleyebilirim. E, bazı bize farklı eşyalar da veriyor. Bu eşyaları daha sonra göstereceğiz tabii ki.
Hı hı.
Bunları badge kısmından bulabilirsiniz. E, totalde yani e, bu Dragon Soul'la yapılan Dragon'u elde etmeniz size altı yüz beş civarı ya da altı yüz on beş civarı bir Mastery Point sağlıyor.
Bayağı iyi. Hani
Normal diğer Dragonlarsa sadece iki yüz elli sağlıyor. Yani Dragon Soul'lar toplamda dört yüz Dragon Coin'i yapılıyor olsa da e, diğerlerinden çok çok daha fazla bir Mastery Point sağlıyor bize.
aynen öyle. Şimdi kaldı on beş tane, bunları da yapalım hemen. Evet, elli taneyi de tamamladık. Şimdi bunu da basacağız ve artık ejderhamız tüküren bir hale gelecek. Basıyorum.
Tren değil lan, ateş eden.
Tükürüyor işte oğlum. Ateş ediyor. <laughs>
Ateş ediyor. Saçmalama.
Ve yaptık, artık ejderhamız full seviyeye geldi. Gene aynı şekil C'ye basarak Mount'tan Moon yazarak buraya, dur lan yazamadım.
Moonlink.
Çünkü show all, show all diyorsunuz. Bu arada adı değişmiş, C'de Moon yazarak artık göremedik. L'den de onu görebilirsiniz ne olduğunu. Şimdi değiştim. Siluria olmuş bunun adı. Z'ye bastığımda gördüğünüz gibi bayağı güzel bir dragonumuz oldu ve artık tükürüyor da, yani ateş de ediyor. Bence
Hala tükürüyor diyor ya. Tüküreceğim kafana şimdi.
<laughs> vallahi gayet güzel bir ejderhamız oldu. Hani ejderhayı aslında dört yüz tane kasarak elde edebiliyorsunuz böylelikle. Şimdi benim aklımda bir soru var Yunus. Biz bunu yaptık, Dragon Coin'i anladık ama diğer eşyaları nasıl elde edeceğiz?
Evet.
Mesela Golden Soul ya da Fire ya Dust.
Şimdi şöyle başlayalım. Starlink'ten başlayayım istersen.
Starlink. Ha, okey. Starlink'ten başlıyoruz Yunus.
Tamam. Şimdi Dragon Coin dışında Golden Soul istiyor bütün e, Soul'la yapılabilen Dragonlar. Dragon Soul'ları direkt e, map'lerden bulabilirsiniz. E, bu bir maden.
Golden.
E, genelde diğer madenlerin yanında yani bir tane olarak çıkıyor. Bazen iki tane de bulabilirsiniz. Bunları e, maden toplar gibi direkt toplayacaksınız. E, bütün haritalarda var tabii ki. Şey, e, Geodude Topside falan hariç. Normal ana haritalarımızda. Onun dışında istediği Diamond var. Diamond'ı da e,
Ring Bench, Ring Craft, Ring Crafting Bench'ten yapıyoruz.
Neyden yapabiliyorduk? Evet e, ama ne istediğini hatırlamaya çalışıyordum. Şimdi bir tane mor madenden istiyor. Bir de sanırım Primordial Flame'den istiyordu sanırım.
Hı hı.
E, evet onları şey kullanarak Diamond üretebilirsiniz. Onun dışında e, bazen bize sandıklar düşüyor e, maden topladığımız zaman. Madenci sandığı. Onların içerisinden de çıkabiliyor. Starling'i bu şekilde yapıyoruz. Ondan sonra Winter var.
Winter, Winter.
E, Glacial Shard istiyor. Bunu direkt e, ikinci map'ten Permafrost'tan yine maden toplar gibi topluyoruz aynı şekilde.
Hmm. Permafrost'tan elde edebiliyoruz herhalde.
Değişen hiçbir şey olmuyor.
Bu ne var?
E, Bone Dragon'da e, kaçıncı map oluyor? Dra- evet, Dragonfire Peaks'ten ve Uber e, yedi, sekiz ve dokuz Igneous Islands var ya, Fire Gem mekanı.
Dragonfire Peaks diye bir map. Hı hı.
Oralardan toplayabiliyoruz aynı şekilde.
Şimdi
E, Moonwing var. Moonwing içinde Fiery Dust istiyor. Bunları da direkt Fire Forest, Fire Forest'taki e, yaratıkların içinden düşürme imkanımız oluyor. Aynı zamanda bunların hepsini marketten de satın alabilirsiniz. Bunu da buradan söyleyeyim.
pahalıya gelir ama herhalde öyle mi? Yani başlangıçtaki bir oyuncu için Flux çok fazla olmadığı için kendiniz kasmak.
Yo, pahalıya gelmiyor aslında. Aynen, elinizde toplamanız daha yararınız olur.
Geldik şeye.
Onun dışında Ancient var.
Ancient.
Mushroom Chunk. Bütün maplerde var. Her map'te var yani. Gerçekten var. Olmadığı map yok sanırım.
Bunu da etrafta.
Tabii rengi değişiyor map'ten map'e göre. Böyle e, en güzel mesela şeyde görünüyor. Medieval Highlands'te görünüyor. Ama onun dışındaki diğer maplerde de Mushroom Chunk'ları bulabiliyorsunuz.
Hı hı. Okey.
Neon Dragon Soul'a gelirsek eğer Robotic Salvage istiyor. Bunu bulmanın birkaç yolu var. Mesela e, Rampage'e katılıyoruz. Rampage bize bir kasa veriyor. Ondan çıkarabiliyoruz. Onun dışında e, envanterimde sağ altta yeşil bir tane kasa var Mustafa.
Envanterinde sağ altta. Aynen gördüm.
Evet, ondan çıkabiliyor. Ya da işte direkt Neon City'ye gidip oradaki yaratıkları kesip elde edebiliyorsunuz. E, mont, montlarımız var. E, hatta bende de var kendisi. Onu da gösterebilirsin direkt. E, montla elde edebiliyoruz.
Hı hı.
Yani elde etmenin bunda birçok yolu var. Ama e, Dragon Soul'lar arasından en pahalı olan Robotic Salvage yaklaşık yüz yirmiye falan satılıyor.
Hmm.
E, bunu elde etmeniz bayağı zor. Ama zaten beş tane istiyor. Yine de marketten satın alarak da kullanabilirsiniz.
Okey.
Azulian'a gelince Azulian bu sefer on Dragon Coin istiyor.
Fazla.
Diğerlerine göre çok daha fazla. Diğerleri dört isterken bu on istiyor. O yüzden oyunun en zor yapılan e, Dragon Soul'larından bir tanesi ve yine Glacial Shard istiyor.
Onun yanındaki de yine Azulian.
O da.
Oyun bize diyor ki ya on Dragon Coin verirsin kardeş ya da gidip dört tane Azulian Dragon, Dragon Essence, Essence bulursun.
Hı hı.
Bunları da bir tane e, şeyin içerisinden, yine kutunun içerisinden elde edebiliyoruz. Bu kutuda yanılmıyorsam yine Permafrost'tan bize düşme imkanı var. Ama her türlü onu yapması çok zor.
Hmm.
Bunun dışında bir de Dragon Soul olan e, Golden Horde var kanka.
Golden Horde'umuz burada.
E, bu e, Dragon'u almanın da tek bir yolu var. Ayda yaklaşık iki kez, bazen tabii ki bu değişebiliyor, üç kez olabiliyor ya da bir keze düşebiliyor. Oyun yapımcıları ne kadar ne zaman isterse o zaman geliyor. Gel benimle yerini göstereyim direkt sana. Takip et beni.
Onunla gelelim bir de. Ediyorum.
Koş benimle. Bu aşağı gel.
Hadi.
Tam bu aşağıya, bu ateş ettiğim yere bir tane dragon amcamız geliyor. Bu dragon amcamız bize direkt, yok yok o aşağıdaki değil.
O da burada zaten. Ha.
Yukarıda. Buraya geliyor yani.
Ha, okey.
Bir direkt yani bizim dragonumuz ama onun yaklaşık beş altı katı kadar bir dragon. Direkt o amcaya tıklayıp e, ondan dört dragon coin karşılığında alıyoruz. Yani e, diğerlerinin malzeme kullanmadığımız hali diyebilirim.
Hmm, gayet iyi.
Toplamda dört yüz dragon coin vererek alabiliyoruz ama her geldiğinde sadece on beş kez alabiliyoruz.
Ha, işte o biraz.
Öyle bir hakkımız var. O yüzden toplamda yedi kez bu amcanın gelmesini bekleyeceğiz ki dragonumuzu tamamlayabilelim.
Oho, bayağı uzunmuş bu da ya.
Aynen öyle. Toplamda yani üç buçuk ay boyunca bu adamın gelmesini bekliyoruz ve öyle alabiliyoruz. Ama e, diğer dragonlara göre çok daha ucuz. O yüzden geldikçe de almanızı ben tavsiye ediyorum.
Okey. Evet, bütün dragonları ne, ne kadar kullandığımızı görebileceğimiz bir yerde var. Mount'a ya da işte burada tıkla, herhangi birine tıkladığınızda burada Home tuşu var sağ yukarıda. Buradan Badges'a geleceğiz ve burada zaten bir dragon amblemi var. Buna tıkladığımızda burada Show All dediğimizde bütün işte dragonları görebileceğiz.
Burada daha önce hangi soul'dan ne kadar kullandığımızı görebiliyoruz. Yani ben acaba daha önce on bir tane mi yapmıştım, dokuz tane mi yapmıştım diye düşünmenize gerek yok. Buradan kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda bu Dragon Soul'lardan ne kadar kullanırsanız size hangi ödülleri verebileceğini de görebilirsiniz.
Hı hı.
Mesela Golden Horde Dragon üzerinden anlatalım biz. En altta bulunuyor.
Okey.
Mesela e, bir tane kullandığımızda on Mastery Point veren e, bir şey geliyor bize. E, Golden Horde Dragon Claw, yani bu şey helmet, hat olarak takabiliyoruz.
Hı hı.
Onun dışında sonra beş taneye tamamladığımızda e, Golden Heart Dragon Link geliyormuş. Ne olduğunu bilmiyorum. Devam edelim. İşte on tane tamamladığımızda bu flat link olanını, yani küçük olanını veriyor.
Okey.
Sonra yirmi beş tane tamamladığımızda gördüğünüz gibi bir sürü mastery point, e, verecek şeyler geliyor. Arsenal'lar ne bilmiyorum. Onları başka bir videoda araştırıp sizlerle paylaşırız.
Açıklarız.
Ondan sonra, e, elliye tamamladığınızda klasik hani, e, uçabilen ama ateş edemeyen ejderhayı veriyor. Bunu aldığınızda da yüz mastery point kazanıyorsunuz. Sonra yetmiş beşe geldiğinizde bu ejderha için artık size, e, o ekstra power rank, e, sağlayan özellikleri veriyor. Mesela bu yüz maksimum can, beş, yüzde, yüzde sıfır nokta beş pardon, binde beş oluyor.
Hı hı.
Critical hit, işte beş critical damage, iki yüz elli damage ve yüz magic find veriyor. yetmiş beşe tamamlayınca bu oluyor. yüze tamamlayınca da normal ateş edebilen, şu anda da Mustafa'nın üzerinde bulunduğu, e, en büyük Golden Horde'u veriyor.
Güzel. Ya uğraştırıcı ama işte yaptığınız mı da size bayağı bir artısı olacak şeyler bunlar.
İşlerden, e, takip edebilirsiniz ne kadar yaptığınızı ve neler verdiğini.
Aynen öyle. Evet, bu bölümümüzde anlatacağımız son dragonlara geldik. Burada da e, gir, bu Dragon Crafting sayfasına girdiğimizde Primordial dragonlarımız var. Burada bunları yapması aslında diğerlerine göre daha e, anlatışı kolay diyebiliriz. Şimdi herhangi birine tıkladığınızda Water Gem Dust ve Flux istiyor. Bunları zaten e, Gem Dust'ı nasıl elde edebileceğinizi Gem videomuzda anlatmıştık. Flux'ı da oyun parası olarak kabul edebilirsiniz. Bunu her yerden elde edebiliyorsunuz. Eşya parçalayarak ya da satarak elde edebilirsiniz. Dragon Coin'de zaten dört yüz tane istiyor bir tanesi ve istediği en zor şey buradaki Diamond Dragon Egg diye bir şey istiyor. Bir tane istiyor. Bunu da yapabiliyorsunuz. İsterseniz dört yüz tane biriktirerek, isterseniz kutu açarak yapabiliyorsunuz. Bunu dört yüz taneyi nasıl biriktireceksiniz? E, oyuna ilk girdiğinizde sağ yukarıda sarı bir barınız oluyor. Bunu doldurdukça size ikişer ikişer veriyor. E, Diamond Dragonite diye bir şey veriyor. dört yüze tamamladığınız zaman ise sizin, e, bir tane artık yapabiliyorsunuz. Onun dışında kutulardan çıkarabilirsiniz. E, hatta bir videomuzda çıkarmıştık. Hangi kutuyu diyorsunuz o?
Improved Gem Box.
Ha, Improved Gem Box'tan çıkarmıştık gibi, o bayağı hani şans olayıydı. Ve, e, bu dragonlarda şöyle bir olay da var. Zaten üzerlerine geldiğinizde Power Rank veriyorlar sizlere. beş yüz elliye kadar çıkabiliyor bu Power Rank. Ve, e, her biri mesela bu Water için, bu Air için, bu Fire için sizin gemlerinizi yüzde on arttırıyor. Ki bu bayağı hani önemli. Bence bayağı güçlenmeniz için ve power rankınızı arttırmanız için önemli bir şey. E,
Bunlar tabii ki gemlerinizin seviyesine bağlı. Mesela ben şu an Mustafa'nın hesabındayım.
tabii.
E, met-, e, mavi gemler E, yüzde on arttığı zaman üç yüz yirmi dört power rank veriyor. Sarı arttığı zaman yüz altmış veriyor.
Evet, tamam.
Yani Mustafa'nın water gemleriyle, e, air gemleri arasında dağlar kadar fark olduğunu bu şekilde size söyleyebilirim. E, o yüzden sizin hangi gemleriniz en iyiyse eğer, e, onları ilk onu yaparak başlayabilirsiniz bu konuda.
Yani. İlk onu yap. Aynen.
Ama, e, Diamond Dragon Egg'i yapması gerçekten çok zor. Bu arada iki iki vermiyor Mustafa. Aslında bir bir veriyor.
Ha.
Şu an sadece, e, her ayın bir haftası boyunca, e, iki iki verdiği zaman oluyor. Ondan sonraki üç hafta boyunca ise her gün bir bir şeklinde veriyor. Bir günde beş tane kazanıyoruz. iki kat haftasındaysa toplamda her gün on tane kazanıyoruz.
on tane kazanıyoruz. Evet, videomuzun sonuna gelirken, gelerken <laughs> bir tane daha dragon yapalım.
Evet.
O da Hatchet Dragons'lardan Piñata. Değil mi Yunus? Piñata'dan yapalım.
Aynen.
Yapıştırdım valla. Hadi bunun da nasıl bir şey olduğunu görün. Gördüğünüz gibi zaten power rankımızı dört yüz yirmi sekize çıkardı. Ve hani L'ye de geldi zaten kendisi. Şimdi bunu aktif edelim. Nasıl bir şey olduğunu görün. Nasıl yazılıyor? Panayata mı? Pa. No.
Bakalım.
Tamam, buldum buldum. Şimdi Z'ye bastım ve gördüğünüz gibi böyle bir dragon.
Tamam.
Yani nasıl ateş ediyor? Bu bayağı güzel bir patlama efekti vesaire de var.
Evet.
Ee,
Nasıl yapıldıklarıysa bir dahaki videoda göreceksiniz.
aynen. Bir dahaki videoda, e, kalan diğer dragonları anlatacağız. Eğer eksik kaldığımız bir yer varsa yorumlarda belirtin. Ya da önerileriniz varsa işte şunu şunu yapın, şunu bunu yapın vesaire. Yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman bugünlük bu videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.